Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte çok güzel bir araba oyunu çekmeyi düşünüyorum. Bütün oyunları denemeyi düşünüyorum. Arkadaşlar, şimdi oyunumuza geçiyoruz. Şu oyunumuza hemen geçiyoruz. Doktor Driving'e. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Şöyle oyunumuza geçiyoruz arkadaşlar. Başla diyoruz. Huy diyoruz. Drift diyoruz arkadaşlar. Ve kameradan çıkartıyoruz şöyle. Gördüğünüz gibi sağa dön diyor. Hemen şuradan sağa dönelim. Şöyle arkadaşlar. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle dönebilsek de döndük arkadaşlar. Hop, çarpıyorduk arkadaşlar. Zor kurtulduk. Sağa dön tekrar diyor. Tamam my friend. Yes. Dön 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 dön. Zor döndüm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle gidiyoruz. Nereye dön diyor? Sola dön. Şu araba geçsin. İzin verelim. Şöyle. Arkadaşlar geri R. Size de tavsiye ediyorum böyle oyunları yüklemenizi. Çok güzel oyunlar bunlar. Ben bebekliğimden beri değil de küçüklüğümden beri şu oyunları oynardım. Neyse, devam edelim. Düz git diyor. Diyelim. İçinden de gösterebilirim size. İçinden daha hızlı gidiyor. Şöyle sağa dön. İlk arkadaşlar. Şöyle hemen döndük sağa. Hop! Çarptık arkadaşlar. Neyse, bu oyundan çıkıyoruz. Hemen öbür oyunumuza. Hemen öbür oyunumuza geçiyoruz. Zombi oyunu. Okey. Ses. No. Şöyle. Mine diyoruz. Dördüncü level. 150 diyoruz. Devam ediyoruz. Şöyle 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 adamlara indiriyoruz. Hop şöyle. Otur hop. Şöyle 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 silahımızı şuradan seçebiliyoruz. Orada söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle indirebiliyoruz. Değişik değişik silahlar var.
Şöyle yapabiliyoruz arkadaşlar. Buradan çıkıp böyle hop adam bu kandırabilirsiniz. Şöyle. Şöyle şu diğer evlere de bakalım. Şuradan iksirleri falan no. Yat. Baş. Şöyle indirebiliriz. Boş çıktı ne yazık ki. Neyse boş ver şuraya. Arkadaşlar paraları da alabileceğiz. Para almamız lazım. Şu an bizim bayağı bir paramız var. Wow, güzel vurdu. Buna da vur hadi. Hadi. Hadi hadi. Kolun mu kırıldı senin? Şöyle. Şöyle şöyle çıkarttık. İstediğiniz boyutta çıkabiliyorsunuz. Yani PUBG'ye benzer bir oyun bu da. Hop hop. Silahınız falan var. Ama evler falan var. İn aşağıya. Hop. Güp. Nasıl siktir? Yapıştırırım sana. Evet arkadaşlar, bugün videomuz böyleydi. Videomuzun sonuna geldik. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.